Genellikle insanın kendi kendine yetebilmesi, kendi problemlerini kendi çözebilmesi bana daha normal geliyor mesela. Ama günümüzde artık dizi izleye izleye, hani romantik bir şeyler izleye izleye artık insanlar kendilerini o kadar dramatize etmeye başladılar ki herkes kendi kendine bir drama queen oldu ve normali sanki benim yaptığım değil de onların yaptığı gibi gözüküyor. Cem Yılmaz'a sorardım. Ürettiğin içeriklerde izlenme kaygısı güttün mü olurdu? Çünkü Cem Yılmaz'ın çok yüksek klasmanda bir mizahı olduğunu düşünüyorum ben her zaman. Ama mesela stand-up'larında çok bizim seveceğimiz, yani normal Türk halkının çok seveceği şeylere değinmeye çalışıyor. Ama aslında o adamın yapacağı mizah bence onun üstündeydi. Hani izlenme kaygısını acaba kara komik filmlere geçtiğinde mi bıraktı? Bunu merak ediyorum. Çünkü iki klas arasında hani Gora, Arog, Yahşi Batı'yla kara komik filmler arasında çok büyük bir fark var. Orada acaba şey mi dedi? Hani abi tamam artık kendim için iş yapmaya başlıyorum mu dedi?
Hürriyet.com.tr'den herkese selamlar. Efe Uygaç bizimle birlikte. Fenomen diyeceğim. Hani sadece bir yere indirgemek istemiyorum. Twitch'te aslında varsın ama işte Instagram'da çok aktifsin ve YouTube'da da varsın.
Aha. Evet, doğru.
Bu durumlarda ben şeyi çok merak ederim. Birden farklı mecralarda.
Merhaba bu arada.
Merhaba.
<laughs> Biz bayağıdır beraber olduğumuz için.
Biz aynen hemen girelim istedik.
<laughs>
Hoş geldin.
Hoş buldum, çok teşekkür ederim.
Ben bak seni ama abi seninle bir oturunca sen de ben çünkü birazdan anlayacaksın zaten.
<laughs> Sen direkt Twitch, YouTube, Instagram. Hı hı.
Hani şey kısımlarını hemen geçelim. Tiyatro kısımlarını da muhabbete başlayalım.
Ne, mevzuya girelim. Anladım, anladım.
Mevzuya girelim şeyim var.
Okey.
Hoş geldin. Ayağına sağlık.
Hoş buldum.
Gerçekten.
Estağfurullah. Ben davetin için çok teşekkür ederim.
Yani seninle buluşmak çok keyifli çünkü senin gibi nasıl ötekileştirdim.
Hı hı.
<laughs> Senin gibi yaşayan hani kendi alanında üretim yapmak isteyen o işin aslında baktığında bu da bir magazin yaptığın işin ya da PR neyse.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok böyle hoşlaşmayacağını bilirim senin yapın itibariyle o vibe'ı alıyorum zaten. O yüzden gelmen ayrı değerli benim için.
Hı hı.
İyi ki geldin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Girelim abi şimdi sohbete. Ben şeyi çok merak ediyorum. Şimdi sen Twitch'te de içerik üretiyorsun, YouTube'da da, diğer mecralarda da aktifsin.
Hı hı. Doğru.
Burada fenomen olan kişi nasıl anılıyor veya neyi öne sunuyor? Neyde anılmaktan hoşlanıyor? Sen mesela neyi daha iyi yapıyorsun? Ya da ne konuşalım?
Abi şöyle, ben yayıncıyım. Yani direkt olarak beni yayıncı olarak tanımlayabiliriz. Hatta yani YouTuber veya fenomen tanımından hiç hoşlanmıyorum. Zaten ben fenomen kelimesini de hiçbir zaman sevmedim. Ben şey yani hani içerik üreticisi, işte influencer, bu aralar influencer biraz moda oldu biliyorsun kelime olarak.
Evet, evet.
Influencer kelimesi çok daha okey aslında. Yayıncı olarak anılmak benim daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü aslında daha önceden başka bir platformda içerik ürettiğim için daha sonrasında yayıncılığa kendi isteğimle geçiş yaptım. Yayıncılığa kendi isteğimle geçiş yaptım ama başka bir platformdan insanlar seni tanıyorken diğer platforma geçtiğinde oranın influencer olarak anılmak çok zor bir şey.
Tabii.
Yani o YouTuber algısını kırmak, artık insanların senin yayıncı olduğunu düşünmesi ve Efe Uygaç denince akla yayıncı kelimesinin gelmesini yerleştirene kadar canım çıktığı için <laughs> yayıncı olarak anılmak oldu.
Oldu mu peki su?
Oldu.
Ya sen asosyal misin?
Hiç değilim.
Sosyal hayatında.
Tabii.
Aa.
Yani ben hiç asosyal bir adam değilimdir hatta.
Böyle şey gibi sanki hani kulaklığı takıp dış dünyadan hadi.
Hiç alakam yok. Ben tabii canım, ben insan iletişimi hiç susulmasın isterim. Sürekli konuşalım isterim. Yalnız kalmaktan nefret ederim. Tek yaşıyorum. Mesela Mustafa işte şu an oturduğumuz yere taşındı. Mustafa'dan 3 ay sonra arkasından ben taşındım. Çünkü hani yalnız yaşıyoruz hepimiz, okey. Ama hani en azından aynı yerde olalım. Akşamları ben sıkıldığımda direkt kaçıyorum çünkü.
Doğru.
Ben mesela şey hani sürekli arkadaşımı davet ederim ya da arkadaşıma giderim. Evde tek kalmaktan da nefret ederim.
Niye heyecanlandım ve böyle bir keyifle geldim biliyor musun seninle olan buluşmaya?
Neden?
Seni stalkladığım zaman ben hiçbir fikrim yok bu arada. Yani Twitch çünkü tüketmiyorum zaten ama senin varlığından haberdarım Instagram'dan dolayı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Seni inceleyince falan abi tamam işte hani gamer da bence denilebilir sana.
Evet.
Çünkü hani işte mizacın, paylaşımların falan hani hep filmlerde ya da şey FBI filmlerini falan izlediğimiz şey olur ya işte o kişi hani evinde bilgisayar başında falan hacker falan aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Diyenler böyle şeyler oluyor mu? Çünkü yani şu bence şans abi. Yaptığın işte absürt bulunmuyorsun. Ya bu adam niye bunu yapıyor?
Hı hı.
Ne alaka falan. Gayet de abi işinin, üretiminin karşılığını veren bir görüntüm var bence.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Ya şöyle aslında hani senin de dediğin gibi bana hep şey derlerdi işte ilkokuldayken bu şey diye başladı. İşte doktor tipin var, işte Bill Gates tipin var falan filan öyle başladı muhabbet. Ondan sonra işte genellikle şeye doğru evriliyordu. Senin de söylediğin gibi gamer muhabbetine doğru evriliyordu. Çok da oyun oynayan bir adamım bu arada. Ona zaten tamam, herhangi bir şikayetim yok gamer görünüyor olmaktan. Ama biz YouTube tarafında genel olarak zaten arkadaş grubumuzla beraber bir şeyler yaparak zaten YouTube tarafımızı geliştirdiğimiz için biz çok böyle hani 10 senedir tanışan 6-7 tane erkeğiz ve bu sebepten dolayı hiçbir zaman zaten Twitch'te yayın yapsak da deliler gibi oyun oynasak da asosyal olarak anılamadık. Çünkü zaten hep belli bir arkadaş grubuyla belli bir aktiviteyi yaparken insanların gözünün önüne çıktık. Hala da hayatımız öyle devam ediyor zaten. Yani birbirimize bağlıyız. Ama şunu demeye çalışıyorsak mesela dış dünyaya kapalı mıyız? Yeni insanlara kapalı mıyız? Çoğunlukla kapalıyız, evet. Ya hepimiz kapalıyız.
Ben açtım o duvarı artık sizin için takılırız falan da.
Tabii canım. Sen varsın işte artık. <laughs> Son zamanların bana kattığı bir Ferit var, evet.
Teşekkürler. Abi şimdi üretimi yaparken şimdi sana bakıyorum böyle çok sırları olan bir adam gibi geliyor bana, doğru mu?
Hı hı. Doğru.
Öyle göstermiyorsun ve gerçekten de öyle demek.
Hı hı.
Neden böyle yaşıyorsun?
Böyle kapalı bir adamım. Ben duygularımı çok paylaşmayı sevmiyorum. Hani kötü bir olay geldiğinde başıma da ya Mustafa benim en yakın arkadaşım.
Hı hı. O bile bilmez çoğunu.
Mustafa şey der mesela. Hani birisi benimle ilgili bir şey sorduğunda işte Efe'nin en çok şeyini ben bilirim. Ben de %30'unu bilirim.
Ben de.
Yani hani öyle diyor.
Evet, evet.
Öyle çünkü şey hani
Gizemden mi besleniyorsun?
yok, asla ondan beslenmiyorum. Keşke anlatabilsem diyorum hatta. Hani keşke paylaşabilsem diyorum ama yapım öyle değil.
Ha. Peki lezzet alıyor musun şu anki yapından?
Alıyorum.
Abi insanlara kötü, ya ben dostlarım gerçekten kötü anımda yanımda olsun çok isterim. Hani gerçekten kötü bir an geçiriyorsam onlara anlatırım. Ama başıma kötü bir şey geldiyse, onların bilmediği bir şey olduysa ne gerek var insanların tadını kaçırmaya havasında genellikle geçiriyorum hayatımı.
Kendine mi dönüyorsun orada?
Kendime dönüyorum ya. Genelde iç değerlendirme yapıyorum.
Yıpranmıyor mu orada hiç? Yani ya da bunun dönüşümü yara bere mi oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyor? Kabuslar mı görürsün ya da olumsuz şeyler senaryolarda?
Yo, kabuslar falan görmüyorum abi. Baya güzel bir hayatım var ya. Yani ben hayatımdan çok memnunum.
Ha.
Yani arkadaşlarımla geçirdiğim vakit, kendime ayırdığım vakit hepsine çok okeyim. Aksine ben normal olanın, yani bir drama queen diye bir laf vardır ya.
Evet.
Drama queenlik değil, genellikle insanın kendi kendine yetebilmesi, kendi problemlerini kendi çözebilmesi bana daha normal geliyor mesela. Ama günümüzde artık dizi izleye izleye, hani romantik bir şeyler izleye izleye artık insanlar kendilerini o kadar dramatize etmeye başladılar ki herkes kendi kendine bir drama queen oldu ve normali sanki benim yaptığım değil de onların yaptığı gibi gözüküyor ama değil bence. Yani bana kalırsa.
Vay, burada resmen çok ciddi mesajlar verildi ya.
Ya işte kendimi anlatayım dedim.
Nasıl bir motivasyonun var ki beslenme kaynağın var hayatta? Nasıl kurgularsın? Nasıl anlatırsın 2-3 cümleyle falan? Nasıl özetlersin hayattaki beslenme kaynaklarını?
Abi şöyle, hayattaki beslenme kaynağımı nasıl özetlerim? Yani kendi sosyal medyadaki içerik üretimimden mi bahsediyoruz bu konuda?
Kendi hayatından bahsediyoruz. Bunun için tabii ki sosyal medyada var ama.
Kendi hayatımda arkadaşlarımla, ailemle geçirdiğim kaliteli vakit, o beni her şeye motive eden şeylerden bir tanesi. Bir de sosyal medya anlamında da kendi izleyicilerime şunu dedirttirebildiysem herhangi bir yayının sonunda, abi kafi, hani ben kapatıyorum dediğimde, çünkü bazen şey diyorlar mesela, yok ya kapatma diyorlar. Mesela yok ya kapatma dediklerinde yayını ben diyorum ki bugün bir şeye eksik yapmışız mesela.
Abi,
Çünkü yetmemiş adama. Ama mesela adam diyorsa ki abi gerçekten güzel yayındı, kafi. Kafi yazarlar genelde bu arada. Kelimesi odur onun yani. Kafi yazıyorlarsa hani bugün gereken her şeyi hakkıyla yapmışız.
ben mesela daha başka yorumladım. Öyle diyenden ben mutlu olurdum. Demek ki daha çok beni dinlemek istiyor.
Yok, bizim izleyicimiz çok düşünceli bu arada. Yani Twitch izleyicisi düşüncelidir. Sen dersen ki mesela arkadaşlar bugün hiç modum yok ya. Hani 2 saat yapıp kapatayım diyorum. 2 saat geldiğinde şey diyorlar mesela 2 saat bittiğinde.
Kim abi?
Abi hani modun yoktu, uzatmayalım istersen falan.
Ben bu yüz binlerce arkadaşı çok merak ediyorum şu an. <laughs> Gerçekten bu kitleyi çok merak ediyorum ya.
Evet. Merak edilesi bir kitle bu arada. Yani şöyle
Ne yapıyor abi bu insanlar? Ne yiyor, ne içiyor, nerede besleniyor? Hep şey yapılıyor ya, Z kuşağı.
<laughs> yok ya.
<laughs> Meşhur Z kuşağı algısı. Nerede beslenirler? Z kuşağını biliyoruz da.
Z kuşağından da bağımsız bir şey bu, grup bu.
İşte evet ya başka yani şey aslında ben şaşırıyorum.
Yani. Hı.
Bazı farkındalıkları da var. Mesela geçen bir arkadaşımla görüşüyorum. Twitch Tüketen biri ciddi. Bir müzisyene mesela bağış yapmış, yani bir miktar vermiş. Ben bu duruma nasıl yani dedim.
Hı hı.
Sen dedim düzenli ödeme mi? Evet. Neden dedim?
Hı hı.
Çünkü dedim müzisyenlerin durumu ortada ya dedi. Evet dedim.
Hı hı.
E dedi biz destek vermezsek ne olacak dedi. Şimdi kendi başına bireysel orada tanımadığı ve sadece dinlediği orada yayıncıya ödeme yapabiliyor.
Hı hı.
İlginç farkındalıkları olan bir dünya aslında.
Evet, bence de.
Ben bu kapalılığı merak ediyorum ama yani bu Twitch'i nasıl tanımlarız abi? Çok bana kapalı bir yer gibi geliyor.
Abi kapalı bir yer ya şöyle kendi kitlesi aslında bu bir alışkanlık. Yani nasıl ki mesela annelerimiz, teyzelerimiz, işte anneannelerimiz falan böyle televizyonun başına her akşam saat 7'de otururlardı. 7'den 8'e kadar ana haber bülteni izlerlerdi. 8'den sonra dizilerini izlerlerdi. 12'de dizi biterdi, uyumaya giderlerdi. Hani böyle bir düzenleri vardı ya. Şu an bizi izleyen adamların böyle bir düzeni var. Zaten bildirim gidiyor telefonla direkt push notification olarak.
Seni takip ediyorlar orada, öyle bir şey var.
Aynen. Hı hı. Ondan sonra
Nasılsın orada? Kitlen iyi mi? Ben bilmiyorum.
valla 500 bin orada var.
Ne diyorsun ya?
Aynen. YouTube'da da 500 bin var.
O YouTube biliyorum.
Instagram'da da 500 bine doğru gidiyor. 450.
Twitch'te açınca yayın kim, kaç kişi izliyor seni?
Bu ayın ortalaması yani Nisan ayında verdiğim ortalama 8900.
Hı. Anlık. Anlık.
Aynen.
Ne diyorsun ya?
Hmm.
8.000 kişiye anlık açtığında dokunabilen birisin sen burada.
Hı hı.
Çılgın. Bence çok iyi rakamlar değil mi?
Yani güzel bir rakam bu arada.
Çok iyi rakamlar ya.
Ya şöyle hani bir sıralamaya vuracak olursak hani ilk 15'in içindeyimdir öyle söyleyeyim.
Çok iyi değil mi?
Hı hı. Yani Türkiye'den bahsediyoruz bu arada.
Bak. Aha, çok iyi.
Yurt dışında globalde çok daha fazla izlenen insanlar var.
Seni dinlerken ne geldi aklına biliyor musun? Şimdi dönemin ünlü algısı, yani bugünün ünlü algısı değişiyor, evriliyor.
Ne geldi?
Yani televizyon ünlüleri diye ayırıyoruz. İşte YouTuber'lar hani ayırıyoruz filan. Ama baktığında mesela bir celebrity'nin, bir televizyon ünlüsünün TikTok'a girdiği zaman düzenli içerik üretse bile o kitleyi sağlayamadığını görüyoruz.
Hı hı.
Kızı büyüyemiyor orada.
Hmm.
Bugün mesela Kerem Bürsin Twitch'e girse, değildir değil mi? Twitch'te zannetmiyorum ki.
Hmm.
Twitch'e girse mesela oradaki aynı etki Instagram'daki etkisini yapabilir mi, sağlayabilir mi?
Şöyle Kerem Bürsin'i bilmiyorum. Yani genel olarak celebrity, geleneksel medya ünlülerinin daha önce bunu yaptığını görmedim. Ama şöyle bir etkiden bahsedebilirim sana. Mansur Yavaş'ı biliyorsun.
Hı hı.
Mansur Yavaş mesela hani herkesin tanıdığı, Türkiye'den herkesin tanıdığı bir insan. Mansur Yavaş mesela Pelin var. Pelin de bir Twitch yayıncısı. Pelin'in yayınına konuk olmuştu. Mansur Yavaş'la Pelin'in birlikte yaptığı yayın 350 bin anlık izlendi Twitch'te. Ki bu Türkiye Twitch rekoru zaten.
Tabii. Üf.
Yani ondan önce bir önceki rekor 150 bindi. Yani 150 bini 350 bine çıkarttılar direkt olarak. Şöyle gelenekselin bir etkisi var ama kalıcı bir etkisi var mı bilmiyorum. Yani şunu söyleyebilirim sana. Geleneksel medya ünlüsü birisi ilk açtığı yayında veya o gün onunla ilgili önemli bir şey varsa evet çok yüksek izlenmelere ulaşabilir. Ama bizim gibi her gün yayın açmaya devam ederse aynı etkiyi koruyabilir mi bilmiyorum.
Şunu anlayabiliyorum aslında. Gelenekselle beslenen kitle nasıl biz bunu konuşuyorsak sokakta oradaki magazin olayını, Serenay Sarıkaya'nın özel hayatını nasıl halk, insanlar konuşuyorsa bu Twitch gibi mecrada önüne düşülüyorsa o an konuşulup kapanıp o gündemle devam edilmeyen bir durum oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani geleneksel olmuyor.
Evet. Diyebiliriz.
Ama çok anlayabiliyoruz artık Twitch'i az çok sizin sayenizde. <laughs> Biraz seni aslında konuşmak istiyorum. Şimdi challenge kısmımız var.
Hı hı.
Seni böyle aslında biraz <laughs> gereceğimi düşündüm.
Tamam. Deneyelim.
Başaracağız. En son en çok bölümü.
Hı hı.
En son en çok istediğin şey neydi abi?
En son en çok istediğim şey neydi? En son en çok istediğim şey...
Bana konuk olmak dışında. <laughs>
<laughs> En son en çok istediğim şey... Uzun bir tatildi herhalde ya. Çünkü şöyle hani bizim uzun tatil yapma gibi bir şansımız çok fazla olmuyor. Çünkü hani yaptığımız tatilleri de genellikle şöyle yapıyoruz. Hani haftada iki gün gidiyoruz, sonra geri dönüyoruz.
Hı hı.
Hani böyle bir aylık bir tatil gibi bir şey yok.
Evet ya, evet.
Çünkü yayıncılık yaptığımız için hani bir aylık mola gibi bir şey bizim literatürümüzde yok yani. O sebepten dolayı hani uzun bir tatil yapabiliyor olmak benim için garip bir şey mesela. Yapabiliyor olmak isterdim. Ama şu an yaptığım meslekten memnuniyetsizliğimden dolayı mı bunu yapabiliyor olmak isterdim? Hayır. Hani öyle yapabiliyor olsam yapardım yani.
Anladım. Anladım.
Yapamıyorum ama yaptığım işten de çok mutluyum.
Gittiğin yerde açamıyor musun yayını? Evdeki o zamazingolara mı ihtiyaç var?
Abi zamazingolar çok önemli. Yani zamazingolar bir de çok detaylı gerçekten. Yani böyle biz 3 tane monitör, 2 tane kasa, sağlam bir internet altyapısı, güzel de bir kamerayla yayın yapıyoruz. Bunların hepsini taşımak falan.
Yani çok tabii. Yani açtım şeyi yapıyorum.
Bir de yani gideceğin yer Bodrum Çeşme. Bodrum Çeşme'de internet altyapısı yok. Bizim evlerimizde fiberler var falan filan.
Evet.
Orada o internetle yayın yapmaya çalışsan ya böyle hesap makinesiyle çekiliyor gibi yayın verirsin ya da çok sürekli kesilir yayının.
Şimdi bende bir özellik var abi. Mesela ben MasterChef hiç izlememiştim.
Hı hı.
Yani bir 5 dakikam bile yoktu. Sonra işte Mehmet Şef konuk aldım. Sonra adımı dinlerken yarışma merak ettim. İşte YouTube'dan baktım. Sonra baktım, ara ara izlemeye başladım.
Hı hı.
Hakeza oyuncularda da öyle oluyor. Fenomenlerde de öyle oluyor şimdi.
Hı hı.
Sen de ben şu an anormal derecede yayınlarını <laughs> izlemek istiyorum.
Öyle mi?
Başlayacağım. Aynen yani. Bilerek açmadım bundan önce ki.
Hı hı.
Şimdi konuk alayım. Ondan sonra seni tanıdıktan sonra bir merak uyandı. Ciddi anlamda bakacağım.
Bekliyorum abi valla.
Vallahi çok aşırı merak ettim ya.
Mutlu ol. Nick'ini de bana söylersen hatta chatten böyle seni takip edeyim.
Orada ne ki peki? Üyelik mi açmam lazım izlemem için?
Tabii üyelik açman lazım. Ya şöyle üyelik açmadan da izleyebilirsin ama hani chat'e bir şey yazmak istiyorsan üyeliğin olması gerekiyor.
Ha. Twitch. Artık Efe için Twitch'e giriyoruz. <laughs> Aynen.
Bekliyorum.
En son en çok neye şaşırdın?
Ben normalde Türk mizahının hastasıyım. Yani böyle yabancı şeyler izlediğimde çok fazla gülemiyorum.
Hı hı.
Yani bir komedi içeriği izlemek istiyorsam genellikle Türkiye yöneliyorum.
Hı hı. Tamam.
Çünkü mizahın çok kültürel bir şey olduğuna inanıyorum. Yani ben burada büyüdüğüm için buranın şeylerine gülerim.
Süper.
Dışarıdaki bir insana çok gülemem diye düşünüyordum.
Hı hı.
Ama sonra Dave Chappelle diye bir tane adam var. Biliyor musun Dave Chappelle'i?
Yok.
Dave Chappelle Netflix'te stand-up gösterileri yapıyor. Dave Chappelle'in stand-up'ını bir arkadaşım vasıtasıyla beni oturtturdu karşısına. Şunu bir izle dedi. Yani ön yargılarını kır dedi. Ben de çok ön yargılı bir adamım bu arada. Hani bir şeye ön yargım varsa kırmak böyle aynen öyle.
<chuckles> Atom parçalamak gibi.
O kadar zor. O stand-up'ı izledim ve kendime şaşırdım. Ben bugüne kadar nasıl buna karşı ön yargılı davranmışım diye. Dave Chappelle gerçekten komik.
En son en çok hüzünlendiğin anı paylaşabilir misin?
En son en çok hüzünlendiğim an. Abi inanır mısın bilmiyorum. <laughs> Şampiyon Bold Pilot diye bir film var.
Evet.
Şampiyon Bold Pilot filmini izlediğimde normalde de böyle filmlerde çok fazla duygulanan, ağlayan eden bir adam değilim. Bold Pilot'ı izlediğimde böyle bayağı bir hüngür hüngür ağlamıştım yani.
Vay, çok iyiymiş ya.
Evet. Çok güzel bir film bence bu arada. Yani son böyle 5 senedir izlediğim en güzel Türk filmi diyebilirim.
En son en çok neye hayır dedin?
En son en çok neye hayır dedim? En son en çok kendime hayır dedim. <laughs> Çünkü şu anda son bir aydır yeni bir eve çıktım. Ve yeni evde böyle bahçem var. Yani yeterli bir bahçe. O sebepten dolayı köpek almak istiyorum. Ama bir yandan yaşamımın ne kadar düzensiz olduğunu hatırlıyorum. Ve bir köpeğe bunu yapmak istemediğim için hani onun da çünkü iyi bir yani ilgi görmeye, evet ilgi görmeye ihtiyacı olduğunu biliyorum.
Abi çocuk sahibi olmak gibi bir şey. Tabii tabii.
O sebepten dolayı kendime sürekli hayır diyorum. Ama kendime ne kadar daha hayır demeye devam edebileceğimi de bilmiyorum.
O tarih zaman senin kendine inanacağın, o noktada güveneceğin zaman bellidir zaten.
Evet.
Çok gerçekten hani aldım sevdim ve mamasını verdim olayı değil ya. O yüzden
Keşke bu arada herkes kendine bu konuda eğer ki yetersiz görüyorsa hayır dese bence.
işte zaten bu hayvanlarla ilgili maalesef olumsuz şeyleri yaşamıyor oluruz.
Ha.
Bırakmalar bile bence neyse, evet.
Hı hı. Çok üzücü.
Sadece o bilecek bölümümüz. İşte bomba bir bölüm. <chuckles> Ona aslında öyle olmadığını anlatır mısın?
Yani çok açıklama yapmayı sevmiyorum ya. Yani kimseye kendimi açıklamayı sevmiyorum.
Bak.
Yani hani bir şey yaptıysam diyorum geçmişe dair.
Hı hı. Hı hı.
Ona aslında öyle olmadığını anlatacak olsam ona onu anlatırdım diyorum ya.
Hayatını böyle yaşama özgürlüğün ve benim buna duyduğum saygı çok yüksek ve tartışmaya açık değil.
<laughs> Ama burada bir konseptin içinde miyiz?
Ya buranın dışında hani Efe artık bir konseptin içinde hayatta, yani Efe'nin takdir edersin ki az önce saydın ya şurada ilk 15'teyim şu var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar abi bence bir sorumluluk ve dolayısıyla <chuckles> bana cevap.
Hı hı. Ama şöyle mesela Ben de onu anlamıyorum mesela. Evet, belki senin söylediğin gibi bir sorumluluk ama mesela senelerce zaten geleneksel medya tarafından ünlülerin, geleneksel medya ünlülerinin sırtına bir sorumluluk yüklendi ya.
Evet.
Bence bizim farkımız zaten bizim izleyicilerimizin veya destekçilerimizin bizim sırtımıza bir sorumluluk yüklemiyor olması. Onların beklediği tek şey benim onlarla keyifli bir yayın yapıyor olmam ve onlarla kendi hayatımdan eğlendiğim anları, keyif aldığım anları paylaşıyor olmam. Ama onlar benden mesela şeyi beklemiyorlar ki kendi özel hayatıma dair bir şeyler paylaşmamı. Yani bekliyorlar.
Çok iyi anladım seni.
Aha.
Ne biliyor musun oradaki?
Hani bizim şeyimiz yok ya.
Benim paylaşmak istediğim şey.
Yani sosyal medya var bu arada. Yani YouTube magazin sayfaları falan var. Ama halk mesela normalde şimdi benim izleyicilerimi aslında geleneksel medyadaki bir oyuncunun dizi izleyicilerine benzetebilir miyiz netice olarak? Benzetebiliriz bence. Yani ikisinin de destekçileri diyebiliriz onlar için.
Hı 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 hı.
Yani geleneksel medyadaki ünlünün bir dizisinin izleyicisi onun özel hayatını onun keyifli bir anından çok daha fazla merak ediyorken bizim izleyicimiz bizim keyifli anımızı özel hayatımızdaki olan bir şey bilmektense ona tercih ediyor ve bence bu çok daha saygılı bir yaklaşım.
Hemen açıklayayım durumu. Seni çok iyi anladım.
Hı hı.
Oradaki tabii ki böyle olmuyor ve senin dediğin gibi ilerlediği için süreç senin cevapların çok mantıklı ve haklı.
Hı hı.
Benim çıkış noktam ve sorumluluk hissiyatım şudur. Bu televizyon ünlüsü için de geçerli. O kişinin özel hayatı merak ettiği zaman o onu paylaşmak zorunda değil. Böyle bir zaruret hali asla yok bence.
Hı hı.
Ama ona yüklenen sorumluluğun karşılığı da şu. Onun cevabını lisanı münasip şekilde verebilmek.
Hı hı.
Çünkü o hakkı seyircinin.
Hı hı.
Yani ben ya bu böyle ama ben bu kadar paylaşabilirim. Bunun ötesi bu çünkü lütfen diyebilmek.
Hı hı.
Belki de nezaket, bilmiyorum.
Tabii ki.
Bunu ben sorumluluk olarak addediyorum.
Hı hı.
Sizde de aslında çok güzel dedim ve bir şey daha paylaşmış oldun. Yani sizin kitleniz, evet sizinle ilgili işte sizi celebrity ünlü olarak değerlendirdiğimiz noktada diğer ünlülerin dünyasına göre şey değil, yaklaşım değil.
Hı hı. Hı hı.
Sizin üretiminizle ilgileniyorlar daha çok.
Evet abi, şu an hala aynen öyle. Şu an hala mesela şeyler var. Televizyonda magazin programları var. Biz de mesela sallıyorum bir kitleye göre şeyiz.
Hı hı. Hı.
Tanınan insanlarız.
Evet, evet.
Ama bizim ağzımıza sokulan magazin kameraları yok. Çünkü zaten böyle bir talep yok.
Evet.
Talep olmayınca arz da olmuyor.
Aynen, ben bu arada magazin <laughs> devşirmek için ben seni çok merak ettiğim için ben bu soruları soruyorum.
Hı hı. Anladım anladım. %100 okey. Ben sadece şeyimi anlatmaya çalışıyorum.
Nereden Ha.
Hani bu konudaki tam görüşümü sana anlatmak istedim.
İyi oldu, iyi oldu konuştuğumuz. En azından şeyi öğrenmiş olduk ve bugün hakikaten şu sorumluluk algısını da biraz masaya yatırmış olduk.
Hı hı.
Çünkü farklı addediliyor. Belki de bu o kişileri, selebritileri yani sizi o baskı belki de olduğundan farklı gösteriyor.
Hı hı.
O reaksiyon, o aksiyon şeyler.
Hı hı.
Doğru. Olmamalı.
Yani sallıyorum mesela hani şey sorumluluğu var ya işte mesela bazı insanlar var böyle işte magazinci yaklaşıyor bir ünlüye.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ünlü diyor ki abicim hani Cevap vermek istemiyorum diyor.
Evet. Aynen.
Ve onu izleyen bir kitle de mesela var, böyle bir kitle biliyorum bu arada. Diyor ki ne olur ya cevap versen, anladın mı? Hani o kadar tabii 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 kameralarımıza cevap vermedi falan filan böyle.
Bir de onun sunuş şekli de VTR'lerin gelmesi falan vermedi falan filan. Aynen. O belki onu ona itiyor.
Evet.
Doğru diyorsun. Ama tabii ki bu şey demek değil. Bazıları da gerçekten o sahip olduğu ya da o kitle ya da var olan o değer, gördüğü değerin karşılığını çok veremediğini de düşündüğüm de çok insan var.
Hı hı. Hı hı.
Uyuttun bize. Cevap vermedin. <laughs> Var mı ona öyle olmadığını anlatacağın? Bize anlatabileceğin. Tabii ki hayatının özel dinamiklerini paylaş demiyorum da.
Size anlatabileceğim.
Çünkü öyle bir şey söyle ki insanlar da merak eder. Nasıl kim olduğunu söylemeyeceğin için rahat rahat söyle.
Ona öyle olmadığını anlatayım. <laughs> Şey falan diyormuşum. Kendimi çok iyi ifade eden bir insan olduğum için kimse beni yanlış anlamıyor falan.
Sen o.
Ya olmuştur illaki de beni yanlış anlayan birisi olup olmadığını hatırlamıyorum.
Hı. Okey.
Yani geçmişteki ilişkilerime dair de bir şey söylemem gibi bir şey söz konusuysa hani ona öyle olmadığını anlat falan, hiç öyle bir şey de yaşamadım ya.
Kapatır mısın defterlerini hep?
Evet, net kapatırım.
İyi.
Yani yok vallahi tam.
Yok hiç açık kalmış. İyi tamam, inan tamam. Kendini affettireceğin bir yandasın şu anda, seni dinliyor. Var mı affettireceğin bir şey? Sadece bunu ilişki bazında karşı cins olarak düşünme. Herhangi bir konu olabilir.
Hı hı.
Bir yayın, takip şeyin bile olabilir yani izleyicin.
E var tabii.
Ne geldi aklına?
Yani ya hepimizin var affettireceği şeyler.
Ne geldi abi?
Yani mesela şöyle, isim vermeyeyim, kişi de vermeyeyim, bilmeyin kim olduğunu.
Hı hı. Hı. Zaten aynen.
Yani bir şey meselesi vardı. Pişman olduğum bir şey var hayatımda. O bir doğum gününde bir insanın canını sıkmak bence çok üzücü bir şey.
Hı hı.
Bunu yapmıştım bir kere. Yani doğum gününde bir insana sıkıntı vermiştim. Doğum gününde keşke sıkıntı vermeseydim diyebilirim mesela.
Ben de yaptım onu ya.
Evet. Yani bir insanı bence doğum gününde üzmek çok kaba bir şey ya.
Heh. Evet, evet, evet.
Ve kendime o kadar kızdım ki yani. Ama şeyle alakalı falan değil bu. Hani hı.
Çok iyi anlıyorum canım. Ben de fiilin içinde olduğum için.
Hani şey yapmaktan bahsetmiyorum. İşte keşke yapmasaydım da bir şeyler devam etseydiden bahsetmiyorum. Hani söylemeye çalıştığım şey tamamen keşke o gün olmasaydı.
Anladım canım orada. Aynen, aynen.
Yani
Aynen. Onu nasıl sevdiğini tarif eder misin?
edemem ya. Ben çok çok tabii çok severim ben.
Sevebilen biri misin? Sevebildiğine inanır mısın?
Yani genellikle bu arada sadece hisseder.
Hisseder mi karşı taraf? Evet.
Sadece kız arkadaş anlamında değil. Hani arkadaşlarıma da onları sevdiğimi hissettiririm genelde. Ama bu şey gibi olmaz. Benim sevgim birazcık garip. Yani mesela Mustafa'ya sorsan Mustafa der ki hani Efe seviyor beni der.
Hı hı.
Hani bilir onu sevdiğimi.
Hı hı.
Ama bu mesela hiçbir zaman işte bir sarılmayla kardeşim seni seviyorumla falan filan olmaz.
Hı hı.
Genellikle şeyle hissederler böyle. Bir düşüncelilik gösteririm.
Hı hı.
Hani onların arkasını her zaman kolladığımı.
Daha derin, daha mistik, daha böyle bir...
Bence ama çok eylemdir ya. Hani söz değil eylemdir.
Tabii.
Eylem çok daha fazla hissettiriyor insana.
Sen de çok sahiplenen bir şey de var.
Çok çok sahiplenirim.
Herkes de arkadaşlarında.
Yani ben arkadaşımı o kadar kıskanırım ki inanamazsın.
Seni üzmek de çok kötüdür ama.
Ne anlamda?
Yani seni üzmek senin açın yani kötü bir durumdur yani. Senin üzülmemen lazım abi.
Karşımdaki için mi?
Yani sen kötü olursun yani.
<laughs> Kendim çökerim anlamında mı?
Kötü olur. Evet, çökersin yani.
Çökerim, evet.
Çökersin abi.
Çünkü ben çok senin de anladığın gibi çok az kişiye kapılarımı açtığım için o adam da beni üzüyorsa harbiden üzülüyorum ben de, evet. Doğru.
Şimdi kapanış sorusuna geldik. Gelmeden önce.
Gelelim. Tamam.
Şeyi çok merak ediyorum. Sormazsam herhalde olmaz. Berkcan'la ilişkin, çünkü senin adın her geçtiği yerde Berkcan'la çok iyi falan diye.
Doğru. Aha.
Ben şeyi de merak ederim. Şimdi bu seviyelerde arkadaşlığın diğer arkadaşlıklara göre konuşamadım.
Hı hı.
Bozulmadan devam edebiliyor olması zor değil mi? Nasıl yönetiyorsunuz arkadaşlığınızı?
Şöyle,
O dünyaya girmiyor mu o şey?
bence arkadaşlıkların, yani sosyal medyanın içinde görülen arkadaşlıkların bozulmasında genellikle etken hep iş oluyor. Yani biz işi her zaman ikinci plana koyduk kendi arkadaşlığımızın içerisinde. Keyif almaya baktık ve şuna baktık. Benim girdiğim bir işte sen beni her zaman destekliyor musun? Senin girdiğin bir işte ben seni her zaman destekliyor muyum? İlla ortak iş yapmak zorunda değiliz. Ben ona diyorum ki mesela ne yaparsan yap her daim arkandayım. Sen batarsan da arkandayım. Çok iyi yere gelirsen de arkandayım. Yani yarın öbür gün birisi çıkıp Berkcan'la ilgili inanılmaz bir karalama kampanyası başlatsa ve bu karalama kampanyası inanılmaz kötü yerlere gitse ben yine diyeceğim ki Berkcan benim kardeşim.
Ben buradayım.
Çünkü biz gerçekten Mustafa, ben, Berkcan, Oğuzhan kardeş gibi büyüdük. Yani bizim ailelerimiz, annelerimiz, babalarımız birbirleriyle görüşen insanlar. Yani çok aslında hani sosyal medyada görülenden çok daha derinliği var bu olayın.
Anladım. Çok iyi anladım bu kısmı.
Aha.
Kapanış sorusuna geldik.
Hı hı.
Dilediğin kişiye, dilediğin soruyu 83 milyonun izlediği bir programda sorma imkanı verildi sana.
Tamam. Tamam.
Bu kim olurdu ve ona ne sorardın?
Bu kim olurdu, ona ne sorardım? Birini şey yapmak beni çok üzerdi ya. Hani böyle rahatsız olacağı bir soru sormak istemezdim asla 83 milyonun önünde bir insana. O yüzden herhalde tabii canım.
Vay, çok çok iyi ya.
Yani ama şöyle düşünsene, beni alıyor birisi. Mesela sen beni burada konuk aldın ya, sen bana benim rahatsız olacağım bir şey soruyorsun. Mesela sen mesela sallıyorum onu herhangi bir şey kaygısıyla yapsan bile eve gittiğinde mesela tadın kaçardı bence. Anladın mı? Karşındaki insanı mutsuz etmek beni her zaman üzer.
Doğru.
Hı hı.
Ama benim yaptığım yani merak ettiğim bir şey, seni rahatsız eden bir şeyse ben onu sormayı düşünüyorsam sorarım.
O kadar değil ya.
Ha.
Hani şey ama ya tahmin edersin ya bir insanın neyden rahatsız olacağını.
Ha.
Yani o soruyu sormam hiçbir zaman. Ben herhalde eğlenceli bir şey yapardım diye tahmin ediyorum. Eğlenceli bir şey de kimle beraber çıkartabilirdim? Türkiye'de.
Var mı merak ettiğin, cevabını merak ettiğin?
Cevabını merak ettiğim soru mu?
Hmm.
Var yani. Ya herhalde Cem Yılmaz'a sorardım ya. Cem Yılmaz benim çok, yani çocukluğumda en çok güldüğüm adam. Soru cevap serileri dahil olmak üzere her şeyini izledim Cem Yılmaz'ın. Türk birisini alacak olsaydım kesinlikle Cem Yılmaz'ı alırdım. Cem Yılmaz'a soracağım soru da şey olurdu. Hiç ürettiğin içeriklerde izlenme kaygısı güttün mü olurdu?
Hmm.
Çünkü normalde hani Cem Yılmaz'ın çok Yüksek klasmanda bir mizahı olduğunu düşünüyorum ben her zaman. Ama mesela stand-up'larında çok bizim seveceğimiz, yani normal Türk halkının çok seveceği şeylere değinmeye çalışıyor. Ama aslında o adamın yapacağı mizah bence onun üstündeydi gibi geliyor bana.
Filmlerden de anlaşılacağı üzere. Herkese hitap etmediği için.
Filmlerinde aynen öyle. Ya mesela kara komik filmler hiç çok az bir kitleye hitap etti.
Hı hı.
Çok sınırlı bir kitleye hitap etti. Ben hitap ettiği kitleden biri miydim? Belki kendimi sayabilirim ama kendimi harika bir mizah anlayışım var diye övmek için söylemiyorum bunu. Ben beğendim ama hani izlenme kaygısını acaba kara komik filmlere geçtiğinde mi bıraktı? Bunu merak ediyorum. Çünkü iki klas arasında hani Gora, Arog, Yahşi Batı'yla kara komik filmler arasında çok büyük bir fark var. Orada acaba şey mi dedi? Hani abi tamam artık kendim için iş yapmaya başlıyorum mu dedi.
Aa, süper.
Onu çok merak ediyorum.
Belki de bu videodan sonra izler ve yayınına alırsın. Orada sorma imkanı olur.
<laughs> Çok mutlu olurum bu arada. Çok saygı duyduğum bir adam her şeyden önce.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Gerçekten hani doydum abi ya.
Öyle mi?
Doydum hakikaten. Çıkınca doydum.
Ben de soruların için teşekkür ederim. Vallahi güzel sorular abi.
Ne demek?
Eline sağlık senin de.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Arkadaşlar bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.